Bayramdan sonra böyle açılacak. İşte son kararlar. Videoya geçmeden önce video beğenerek bize destek olabilirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Evet. Herkesin merak ettiği okullar ne zaman açılacak sorusunun cevabı bulundu. Bayramdan sonra okullar böyle açılacak. bir Haziran'da kademeli başlangıç, sekiz ve on ikinci sınıflar öğrencileri okula gidecek. Küçük sınıflara okul yok. Devam isteğe bağlı. Yani devamlı zorunlu olmayacak. Koronavirüs salgını nedeniyle on altı Mart'tan bu yana kapalı olan okulların kademeli olarak bayram sonrasında bir Haziran itibariyle açılması hedefleniyor. Okullar uzun süre açık kalmayacak ve Temmuz'a sarkılmayacaktır. Okullara, okullara ilk etapta sınava girecek sınıflar olan sekiz ve on ikinci sınıflar öğrencileri gidecek. Bu öğrenciler herhangi bir sınava girmeyecek. Devam zorunluluğu olmayacak. İl, İl pandemi kurulları illerdeki duruma göre eğitim sınırlandırması kararı alabilir. yedi Haziran'da yapılması planlanan L G S Temmuz'a sarkıtılmaya çalışacak, çalışılacak. Temmuz'a sonunda yapılması planlanan Y K S'nin ise öne çekilmesi yönünde talepler bulunurken son kararlar, karar Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından verilecek, kesin bilgi yoktur.